üç yüz lan ne yapıyorsun? iki üç kız gördün hemen gaz açıyorsun ya. Selamünaleyküm polis abi. Eriye dalan var. Aa, jandarma. Jandarma, jandarma. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Komutanım bana çok baktı ya. Lan ne vuruyor? Yürü. Merhaba, merhaba. Bugün bu şu arkadaş var ya, şu arkadaş. Şu arkadaş yüzünden Antalya'ya gidiyoruz. Yani hiç haz etmediğim şeyler böyle şehir değiştirmek falan. Bak şu trafikte bizi yola çıkardı. Hatta şurada kaza oldu galiba biraz önce. Bugün yeni bir motor alacağız. Değil mi? Söyleyelim videoda zaten. Bir şey olmaz.
Ne?
Yeni bir motor almaya gidiyoruz.
Evet ama ne alacağımızı söylemiyoruz.
Şimdi yolda da devam ederim çekmeye. Yolda görüşürüz. Hadi bakayım. Başlıyoruz. <laughs> Evet. Başlangıcımızı beğendiniz mi? Ne olur ne olmaz diye başlangıcı tekrar yapıyorum. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Gelme emniyet şeridindeyim. Gelme. Aa, dediğim gibi bak bu burada kaza oldu. Demiştim ya biraz önce, tam kamerayı açarken tok diye ses geldi. Büyük ihtimalle buna vurdu. Aynen şu köşeden vurmuş. <laughs> Neyse, geçmiş olsun diyoruz. Şimdi ufaktan Antalya yoluna gidiyoruz. Motor alacağız. Kime alacağız? Kime alacağız? Bu kimin motoru? Burak'ın motoru. E motoru kime alacağız o zaman? Ah, sürpriz. <laughs> Buradan yardırıyorum. Düz mü aşağı mı? Düz düz, tamam. Şimdi ara ara videoyu açacağım kamerayı yani. Fazla şey yapmayacağım yani. Çok uzun tutmayacağım bu videoyu. Çünkü fazla şarjım yok. Adamla son dakika yani bundan bir beş altı saat önce anlaştık. O yüzden şarjı dolduramadım yani. Doldu yine de çok fazla değil yani. Yanıma yedek powerbank falan aldım. Ama ne olur ne olmaz diye çok fazla açmayacağım. Ara, ara sıra işte boş bulunduğumda işte bazen duracağız, yemek yiyeceğiz, işte su içeceğiz, tuvalete gireceğiz. O aralarda da Burak sürecek. Yani değiş değişerek sürüş, sürüş yapacağız yani. Büyük ihtimalle şu an beş saat bir yolculuk bizi bekliyor. Umarım başımıza bir bela, bir şeyler gelmez. Her şeyimiz tam. Polisleri de dururuz büyük ihtimalle. Hiçbir şey yok çünkü. En kötü şartta bir egzoz cezası yeriz diye düşünüyoruz ama ona da yapacak bir şey yok. Yolumuza devam edelim. Görüşmek üzere. Evet, burasının tam olarak neresi olduğunu bilmiyorum. Otobandan bastık bastık geldik yani. Bastık dediğim yüz otuzlarda falan gittik. En fazla yüz otuz beş bastım. Fazla yakmasın, bir de işte sakin sakin gidelim, yor- yorulmayalım diye. Neyse, yorulmayalım derken boynum ağrımaya başladı yolda giderken. Dedim ki en yakın tesiste bir duralım, bir, bir şeyler içelim, oturalım, bir dinlenelim dedim. Dedim ki bu sefer sen sür kardeşim, çünkü yer değişelim. O yorulduktan sonra da bu sefer ben, ben değiştiririm diye düşündüm. Burada kahve mahve içtik. Bunu yolda giderken çöpe ya da şuraya atarım. Ay, aa, bu çöp değil ki oğlum. Çöp değil ki oğlum bu. Çöp nerede? Heh, eyvallah.
Bir şey dedi anlamadım. Neyse hadi gidelim yolumuza. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Ee, Burak bakmış galiba. üç yüz... Lan ne yapıyorsun? iki üç kız gördün hemen gaz açıyorsun ya.
Abi ben adam rica etti ya, dedi ki giderken biraz bağırtır.
Ha öyle mi dedi? Ben duymadım kanka. Anladım. Ya bahanesine bak bahanesine. Hemen iki üç kız gördüm. <laughs> Neyse. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz işte. Umarım başımıza yine bir bir şey gelmez. Aa, yorucu ya. Naked motorla otoban, uzun yol çok yorucu. Aşırı derecede yorucu olduğu için yapmayın abi. Yapmayın. Ben kendi motorumu da Ankara'dan aldım geldim İzmir'e. Çok çok sıkıntı. Öyle yani. Ara ara yine açarım. Hazır sürmüyorken böyle rahat rahat bir yolculuk yaptığım için bir yerlerde açarım yani. Neyse. Birazdan görüşürüz. Evet. Tünele giriyoruz. Tünel, tünel, tünel. yetmiş beşinci yıl Sena, Selahattin Tüneliymiş burası. Oy. Şöyle göstereyim yolu size. Sabah sabah tünel inletmesi bu nedir ya? Saat kaç şu an? Saat Saatin yanlış lan. Yedi buçuk gösteriyor. Yo. Kaç lan o? Neyse işte saat sekiz buçuk, sekiz çeyrek civarlarında. Daha da geç olabilir. dokuz da olabilir yani. Millet işine gidiyor belki ama biz <laughs> tünel inletiyoruz orası. Burak diyor ki ben gelirken yüz otuzda yüz kırkta geldim, tamam mı, normal. Fazla devir yükseltmedim. Diyor ki niye yüz yirmi ile gitmiyorsun, ekonomik gidelim falan filan diyor. Neredeyse elli kilometre falan oynuyor depoda diyor. Kanka ne bileyim ben. Ya bana yüz yirmi civarlarında git dedi. Ben de yüz otuzda gittim yani. Çok şey değil ki bu, değil mi yani? Benim motorla yüz yirmi dokuzda giderken eko modunda gidiyor. Bu motor nasıl yüz otuzda gittiğinde şey olmuyor ya. O kadar devir var bir de. Aa dur. Kanka sağda çalışma var ha. Hop. Oğlum bak. Girme sakın ha. Kanka girme girme girme. Çalışma var. Çalışma var, gözünü seveyim bak. Bak. Oğlum adamlar niye boş duruyor sanıyorsun? Çalışma var. Yol bozuktur, bir şeydir. Selamünaleyküm polis abi. <laughs> Neyse aman tamam kurtulduk. Neyse tünelde bir inletme sesi falan dinleyin diye açtım. Çok fazla rüzgar yiyorum, fark ettiniz mi bilmiyorum ama e, bir de güneş gözlüğüm yani vizörüm de falan olmadığı için şu an gözlerimi kısıyorum. Doğru düzgün yolu görmüyorum. O yüzden şu an kapatıyorum tekrardan. Şarjım da fazla bitmesin istiyorum yani. Ara ara bir şey oldukça açacağım her zaman.
O yüzden yine görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, Denizli kavşağına geldik galiba anladığım kadarıyla. Şu an öyle gösteriyor. Denizli yolundayız. Yok lan, Aydın otoban bağlantısıymış. Burası da Aydın mı? Oho, yolumuz var ya. Biraz da böyle düz yolda çekeyim dedim. Sonra demeyin niye yolda giderken çekmeyin diye. Ya hep bu hızlarda gittiğimiz için ben sıkılıyorum. Büyük ihtimalle siz de sıkılırsınız diye fazla şey yapmadık. Yani az yaksın motor, fazla masraf çıkarmasın diye. Yani fazla benzin parası harcamayalım diye. Böyle bu şekilde yavaş yavaş gidiyoruz. Buradan dümdüz yardırıyor zaten. dört saat on altı dakikalık bir yolumuz varmış. Ya biz bunu beş saate tamamlarız. Yani o kadar yavaş gidiyoruz ki siz anlayın yani. Açmama nedenim bu. Yani bu, bu manzaradan başka hiçbir şey görmeyeceksiniz diye açmıyorum kamerayı. Ya bu bir örnekleme, bir açış oldu. Ya bu şekilde yani. Uçak uçuyor. Üç, üç tane mi? Bir, iki, bir tane de şurada var galiba. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz ama. Uçak uçuyor ya, nasıl tuhaf bir şey. Oha, hızlanmaya başladı. Neyse, çok fazla rüzgar yiyorum galiba. Aa, sesim de gitti. Neden olduğunu bilmiyorum. Neyse. Birazdan yine görüşürüz. Şehir içine girmiş bulunmaktayız. Büyük ihtimalle Aydın'a geldik. Ben ilk motorumu buradan aldım biliyor musun? C B R yüz yirmi beşimi buradan aldım. Yani ilk motor değil, ikinci motorum da. İlk sıfır motorumu buradan aldım. İzmir'de yoktu. Aydın'da vardı. Aydın Honda bayisinde. Şurada ileride bir yerde olması lazım. Ya da ya bu yola benzer bir yerdeydi, bilmiyorum. Tam Aydın'ı bilmediğim için şurası burası diyemem ama Aydın'dan aldım yani. O Aydın'ın Honda bayisinden aldım. Belki şurada bir yerde de bu tarz bir yoldaydı ama yine. Evet Aydın'ın arkadaşlarım. Daha önce buraya geldim ben galiba. Hatta burada aa, ben burada çay kahve içmiştim lan. Öyle hatırlıyorum. Doğru. Tamam tamam. Buraya ben daha önce geldim. <laughs> E, bu arada şey, ne denir ona? Instagram'dan diyorlardı ki bana. Abi Aydın'a gelsene, Aydın'a yolun düşer mi? Ne, neden düşsün ki oğlum, ne yapayım Aydın'da dedim. Al bak yolum düştü işte anasını satayım. Böyle büyük konuşmamak lazımmış. <laughs> Mesela Antalya. Antalya'ya gel diyen ne oldu? Oğlum Antalya'da ne işin var dedim. Yine yolum düştü anasını satayım Antalya'ya. Denizli dedi. Yine Denizli'ye gidiyoruz anasını satayım. Büyük konuşmamak lazımmış dediğim gibi. Yani yolum düşüyormuş. Elbet birinin yolu bir yere düşüyor yani, öyle söyleyeyim. Yani normal şartta benim harbiden ne işim var diyeceğim çok böyle mesajlar aldım. Çocuklar yazıyor ki abi gelsene. İşte yok şöyle yok böyle. Ben senin yolunu karşılarım carçurt. İşte yani öyle olmuyor o işler. Yapacak bir şey yok. Mesela şu an e, Antalya'daki arkadaşlara böyle bir story paylaşacağım gider gitmez. Bize yakın olan biriler, arkadaşlarımız, takipçilerimiz, abonelerimiz benimle buluşabilir ama işte sticker veremeyeceğim, o ayrı bir sorun ama yapacak bir şey yok. En azından benimle bir iki üç sohbet edip bir fotoğraf çekilme fırsatı yakalayacaklar. Şanslılar, öyle söyleyelim. Eriye dalan var. <laughs> Evet, neyse yolumuza devam ediyoruz. Abi bu bunlardan taşıyan var ya, yirmi otuz tane gördük neredeyse yolda ya. Ha bir de şöyle o kadar çok fazla kazalı araç gördüm ki yolda otobanda gelirken. Ya tamponu kırılmış ya kapısı göçmüş, yok işte arka tamponunda bir sorun var, bagajda bir sorun var. Ulan herkes kaza yapıp başka şehire mi gidiyor, ne yapıyor tamiri anlamadım ki. Çok fazla değişik değişik araçlar gördüm yani. Neyse. Aynı, aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz. Biraz sonra öne ben geçeceğim çünkü arkada aşırı derecede... Aha polis abi. Selamünaleyküm polis abi. Nazilli'den selam der. Oha ne ara geçtik lan Nazilli'yi. Evet arkadaşlar, şimdi Nazilli tarafındaydık. Biraz önce bütün kırmızılara yakalandık. Bu nasıl bir Nazilli ya? Her beş kilometrede bir, ha ne kilometresi oğlum? beş metrede altı metrede bir ışık var anasını satayım ya. Bütün ışıklara yakalandık ya. Bu kadar da olmaz ki. Çok güzel yolu eyvallah. Şimdi bozmaya başladı da şehirden çıktık diye. Bütün kırmızılara yakalandık. Tüh ya, biraz önce açacaktım ben. Ne ara çıktık anasını satayım. Bu kadar küçük müydü Nazilli? Bas bas! Oy, quickshifter'ın güzelliğine bak. Yol bitmiyor anasını satayım ya. Kaç kilometre kaldı bilmiyorum ama daha Denizli'ye bile gelemedik, öyle söyleyeyim. Oh, evet, bir dinlenme tesisine daha geldik. Şimdi benzinimiz azaldığı için benzin alıyoruz. Kuyucak tarafındaymışız galiba. Konum öyle gösteriyor. Oh, yorucu ya. Vallahi popom acıdı ya. Öyle söyleyeyim ya. Bildiğin popom ağrıyor şu an. Yani masaj yapmak <laughs> lazım. Oh, şimdi ben süreceğim. Onun bindiğine bakmayın. Şimdi o kadar canım sıkıldı ki dediğim gibi arkada. Yani ben süreceğim artık yani. Şoförü benim olmam lazım. Bir de bunun geri dönüşü var. Düşün yani, motor alacağız sıkıntısız bir şekilde. Alabilirsek tabii. Motor alacağız. Geri dönmesi var bu işinde. Yani, yani yine kalırız böyle Antalya'da biraz böyle bir beş saat altı saat de. Bakalım artık nasıl olacak, ne bitecek. Orada zaten açtığımda detaylı bir şekilde anlatırım size. Ne yaptık işte, nasıl aldık, bir sorun çıktı mı çıkmadı mı diye. Yani izlemeye devam edin. Yolda dediğim gibi tekrar tekrar açacağım. Şimdi burada bir oturalım biraz. Popocuğumun ağrısı bir geçsin. Ondan sonra tekrardan yolumuza devam edeceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir çorba, çay falan içtik. Biraz dinlendik. Popocuğumun ağrısı geçti. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Daha üç yüz kilometre varmış ya. Bitmiyor, yol bitmiyor. Şu an yarısına bile gelemedik, öyle söyleyeyim. O kadar yol çekiyoruz bir motor almak için. Almadan geri dönmek istemiyorum. Umarım bir sıkıntı, aksilik bir şey olmaz.
Hadi bakayım. Ya otobandansa bu tarz yollarda yolculuk yapmayı daha çok tercih ediyorum. Ya duraklama çok oluyor işte böyle kırmızı ışıklarda ama yapacak bir şey yok. En azından çok fazla hızlı gitme gereği olmuyor. İşte ne bileyim çok fazla yakmıyorsun, etmiyorsun. Bu tarz yollarda yolculuk yapmak nedense daha çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlarım, kardeşlerim, şimdi ise Denizli'deyiz galiba. Denizli'ye hoş geldin tabelası vardı biraz önce. Evet, bura Denizli mi oluyor şu an? Şu an Denizli'de miyiz? Olmaya da biliriz. Tam olarak bilmiyorum. Bakıyoruz. Evet, Denizli Büyükşehir Belediyesi Sarayköy İlçe Otogarı diyor. Evet, Denizli'ye girmiş bulunmaktayız. Denizlili arkadaşlarımıza, kardeşlerimize buradan selam gönderiyoruz. Vay be, Denizli'ye ilk defa mı geldim? Yok, daha önce bir kere gelmiştim. O da çok çok küçükken büyük ihtimalle. Babamın arkadaşım, annemin arkadaşım ne vardı buralarda? Ona gelmiştik. Yani bundan bir on sene önce gelmiş olabilirim yani. Şimdi Denizli burası mı? Bu kadar mı yani? Büyük ihtimalle şehir merkezi bu taraflarda bir yerdedir. Şöyle falan. Ya da biz Denizli'de değil miyiz acaba? Denizlili arkadaşlarım mesajlara, işte yorumlara yazarsa sevinirim. Burası Denizli'ydi, bitti galiba anladığım kadarıyla. Sarayköy'müş oğlum burası, Denizli falan değilmiş ki ya. İlçesindeyiz galiba şu an. Aynen öyle bir şey olabilir. Aynen Sarayköy'müş oğlum burası. Denizli, Denizli'ye hoş geldiniz yazıyor ya. Neyse. <laughs> Denizli Belediyesi falan. Evet, şu an Denizli'deyiz de Sarayköy ilçesindeymişiz. Şu an şehir merkezi ne tarafta bilmiyorum. Daha devam edecekmişiz galiba. Neyse, biraz sonra Denizli'de tekrar açarım. Şimdi Denizli'ye geldik galiba şu an. Girmiş bulunmaktayız. Tam Denizli'nin ne tarafında olduğunu bilmiyorum ama şöyle etraftan Denizlili arkadaşlarımız nerede olduğumuzu bilir tabi. Şöyle ufaktan etrafı bir göstereyim. Tekrardan Denizlili arkadaşlara selam olsun buradan. Burada artık buluşma tarzı bir şey yapmayacağım yani, durmayacağız fazla zaman harcamamak için. Şu an saat tam olarak kaç bilmiyorum ama bu saat çok geri gösteriyor. Saat dokuz buçuk değil yani. Saat on on bir civarlarında olabilir şu an. Güzel. Denizli'ye de gelmiş bulunmaktayız şu an. Biraz sonra da Muğla tarafına geleceğiz galiba. Aynen, Muğla tarafında. Muğla Antalya tarafına az kaldı. Büyük ihtimalle yolun dörtte üçünü bitirmiş olduk şu an. Tam olarak bilmiyorum şu an, konuma falan bakmadım. Hiç durmadık yani anlayacağınız üzere. Yolumuza devam ediyoruz aynı şekilde. Ya arkadaş, uzak yerden motor almak falan ne kadar sıkıntılı ya. Gitmesi dert, geri gelmesi var bunun. Yol çekiyorsun bir ton. Valla eve döner dönmez yattığım yeri büyük ihtimalle yerde bile yatsam çok şey olur yani. Hoşuma gider belki. Yattığım yeri beğenirim. Biz doğru mu geldik bilmiyorum ama çok güzel virajları var. Biraz önceki viraj çok hoşuma gitti. Açayım dedim. Denizli'nin virajları mı burası? <laughs> Güzelmiş ama ha. Ya şu tırtıklılar olmasa Çok güzel olacak da. Motorlar bu tırtıkta viraja girdiğinde savruluyor, böyle tank slapper tarzı bir şey yiyor. O yüzden şu ortada tırtıksız yerden gidiyorum. Ama çok güzel lan. Bayağı güzel, hoşuma gitti yani. Şu tırtık haricinde zevkli. Şu tam ortalamam gerekiyor. Aa, tırtığa girdik, bak bak bak, tırtığa girince nasıl arka böyle hafiften oynuyor, görüyor musun? Yukarı değil. <laughs> Hadi <laughs> virajda tokat yedik arabadan. Evet, öbürkü virajda alacağım. Bir dakika, dur dur dur. Alıyorum alıyorum. Evet, evet bak görüyorsunuz mu? Savruluyor savruluyor. Ya o tırtıklar var ya, tırtıktan diğer tırtığa atlıyor, böyle bir hafiften denge bozukluğu oluyor. O yüzden fazla yatmak istemiyorum. Motor da ağır ya, çok fazla yapabilir yani. Kontrol edemeyebilirim. E, hadi hadi. O arabayı virajda geçeceğim. Çok zevkli lan, dur bir dakika. Tamam, bu viraj düzgün. Aa! Yolu bilmediğim için basmıyorum ama. Alamadım alamadım. O arabayı geçeceğim geçeceğim. Oğlum çok güzel lan yollar. Oğlum bayağı iyi. Keşke İzmir'de de bu tarz yollar olsa da gitsek ya. O arabayı evet solluyoruz şu an. Ve bu virajda Skoda'yı alıyoruz. Aldım işte bu. <laughs> Neyse, o virajlar gitti herhalde. Yollar zaten bozulmaya başladı. Buraya kadardı. <laughs> Oğlum dağ yollarını çok seviyorum ben ya. Şunun tatlılığına bak ya. Oğlum kaç şeritli yol lan bu? bir, iki, üç, dört mü? dört şeritli yol galiba. üç mü? dört, üç, dört, üç, dört, üç. Ya buraya beş tane araba yan yana sığar ama işte. Çok tatlı yol ya. Ne oldu kanka? Ters çevir. Tamam. Şu an <laughs> zaten çektiğimi biliyordum oğlum. Neyse, garantiye almış olduk. Şu an tam olarak neredeyiz bilmiyorum ama Antalya'da az kaldı anladığım kadarıyla. Aa, Burdur varmış lan önümüzde. Aga be, Burdur'da askerlik arkadaşım vardı. Uğrasak mı, ne yapsak? <laughs> Kanka bura nere?
Ne?
Nere bura nere?
Ne bileyim amına koyayım.
Ben de bilmiyorum ki. Serinhisar'a hoş geldiniz arkadaşlar. Serinhisar'a geldik.
Bak amına koyayım, devriye atalım, bu ne sıcak.
Harbiden ya, bir devriye atak ya. Tahminim böyle bir saatlik bir yolumuz kaldı. Aa, jandarma. Jandarma, jandarma.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Komutanım, komutanım bana çok baktı ya. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama komutanım dik dik baktı. <laughs> Kim lan bu yabancılar der gibi. Şimdi Burdur tarafındayız. Susadık falan böyle. Tuvaletimizi falan yaptık ama buranın marketi şu an açık değilmiş. Daha yeni yeni kuruluyormuş burası. Bayağı bildiğin beş kilometredir, belki altı yedi, belki on kilometredir hiçbir şekilde benzinlik yoktu bu şerit üzerinde. Şanssızlık mı desek, başka bir şeyin, buraya bir tane ileride benzinlik açsan bütün herkes buraya gelmek zorunda. Yani buraya açan arkadaş bu saatten sonra zengin olacak. Çünkü başka benzinlik yok. Herkes mecburen buraya gelecek yani. Sen süreceksin. Bu sefer sende. O kadar kaç kilometredir ben sürüyorum. Şura sende. Şurada ileride bir yerde bir su mu falan alalım. Buranın marketi olmadığı için maalesef susuz kaldık. Yapacak bir şey yok. Burdur tarafındayız galiba. Konum öyle gösteriyor. Oy, Burdurlu arkadaşlarımıza tekrardan selamlar. Güzel ya. Eğlenceli geçiyor. Ya biraz yorucu ama değişik değişik şehirler, böyle bir yerden bir yere gitmek güzel. Araba olsaydı ayrı bir güzel olurdu ama motorla yapıyoruz artık, yapacak bir şey yok. Sonunda güzel şeyler olacak. Hissediyorum, hissediyorum. Sorunsuz bir şekilde bu olayı atlatmak istiyorum. Hadi gidelim şoför bey. Oh be. Arka bir tık daha rahat. Ama bir tık böyle. Çok değil de ya arkada sıkılıyorum. Yoksa rahatlığından bir şey yok yani. Rahatsız değil. Oy, çok iyi. Neyse, buraları biliyor musunuz bilmiyorum ama Burdurlu arkadaşlarım. Oy, kaldığımız yoldan devam. Bu arada çok fazla böcek kanı var üzerimde. Böcek ölüsü var. Ee, kamerama da gelmiş. Umarım önce çektiğim şeyler böcekli bir şekilde çekilmemiştir. Umuyorum ki öyledir. Şu an kontrol etmeyi unuttum oradayken. Şimdi bir, bir sonraki duraksadığımız yerde bakarım. Artık yani yapacak bir şey yok. Böcek varsa da idare edin. Kusura bakmayın. Zaten uzun çekmiyorum. Kısa kısa çektiğim için o anlık bir olmuştur. Kusura bakmayın. Ne yapıyorsun kardeşim? Sen telefonla mı oynuyorsun ya? Arkada oynamadı oynamadı gidiyor önde oynuyor ya. Bu kadar da olmaz ki. Abi hiçbir şey yok ya. Susuzluktan ağzım kurudu ya. Su istiyorum, su. Evet arkadaşlar, Antalya'ya girmiş bulunmaktayız şu an. Oh, büyük bir bayrağı var. Antalya'ya girdik kanka. Ko- kocaman bayrağı var kanka.
Ne yaptı, ne oldu lan? Ha, bayrağı var. Evet.
Oh, şurada manzara var. Dur iki dakika gireyim mi?
Manzara iyi amına.
<laughs> Harbiden burası var ya, yapış yapış oldu.
Çok nem var, çok.
Antalya'ya girer girmez böyle ekipmanı. Hiçbir zaman ya şimdiye kadar hiçbir şey olmamıştı. Antalya il sınırı yazdıktan o çok iyi lan. Kanka ama İzmir'deki gibi değil. Sadece şelale olması çok iyi lan.
Harika değil mi lan?
Efsane bu arada.
Çıkmak istiyorum oraya.
Kanka çıkılıyor galiba. Öğreniriz. Aa, arkadan arkada camı yok lan arabanın.
Var oraya, var.
Çok iyi lan. Bayağı iyi.
Oğlum yukarıdalar lan.
İzmir'dekinden daha güzel. Ya İzmir'deki de bir ayrı bir büyük falan. Asaletli böyle. Bu da ayrı bir güzelmiş tabii ki de yani ama İzmir'in yerini tutmaz bence. <clears throat>
Çok basma benzin bitecek çok.
Bu arada evet, benzin bitmek üzere. <laughs> Bayağıdır benzinlik yok. Ya neden bilmiyorum ama Antalya'ya giden kişilere fazla şey yapmamışlar. Yardımcı olmamak için büyük ihtimalle Antalya'daki arkadaşlarımız benzinlik koymamış. Hiçbir yerde yok abi. yirmi tane yan tarafta, yani karşı tarafta, karşı şeritte bir sürü benzinlik var ama bu tarafta hiç yok. Yoksa alacaktık benzin. Baya bildiğin hiç yok arkadaş ya, bu kadar da olmaz ki. Ha kaldı ha kalacak, az kaldı. Dediğim gibi çok fazla nem var şu an. Antalya'ya bir kere geldim hayatım boyunca, bir daha da gelmek istemiyorum. Ya da kışın geleceksin buraya. Kışın da sıcak herhalde burası. Neyse şimdi Alp karşılayacak bizi biraz sonra. Şurada bir yerde kavşakta bekliyormuş bizi. Büyük ihtimalle şurada ileride bir tane kavşak var. Orada bizi bekliyor. Hala benzinlik yok. Bak görüyorsunuz. Bayağı bildiğin yok yani, anasını satayım. Bir şekilde döneceğiz edeceğiz bir yerde elbet karşımıza denk gelir. Bu tarafa mı? Düz mü? Şehir merkezine doğru yol alalım. Gelirken sürekli açmadım. Bir sürü illerden, ilçelerden geçtik. Hiç açmadım. Bu arada o hareketi başkasına yapmış olsaydı çok pis küfür yerdi diye tahmin ediyorum ama. Yo sen niye öyle şey yapıyorsun, aynan yok mu senin kardeşim, aynana bak tarzında. Neyse onu boş ver, onu eleyelim. Fazla açmadım şey gibi olmasın diye, gezelim görelim programı gibi olmasın diye açmadım fazla. Fazla da şey yapmak istemedim öyle, bilmediğim etmediğim yerler ya, bir şey de diyemiyorsun yani. Sadece merhabalar, hoş geldin, hoş bulduk, görüşürüz falan. <laughs> Antalya'mıza geldik şimdi. Alp'in orada bir hikaye paylaşalım.
Yavaş sakin.
<clears throat> Şey yok ya kanka, benzin yok ondan. Bu video kısa olmuş olabilir, bilmiyorum ne kadar açtım. Ya çok açtım aslında ama kesit kesit olduğu için kısa olmuş olabilir, kusura bakmayın artık. Şimdi işte biz sıkıntısız bir şekilde motoru da alırsak bu videoyu bu şekilde sonlandıracağız. Bu video daha çok şenlenecek yani, öyle söyleyeyim ona.
Allah.
Sarı yanacak yerde geri sayım var lan.
Kaç saniye? on dokuz mu?
on dokuz, on üç.
on üç.
Güzel.
Çok ya.
Oh, şehir merkezinde daha var galiba. Neyse biraz sonra tekrardan açarım kamerayı.
Allah. Şuradan şuradan, şuradan gir ya.
Salaktan girebilir miyiz? Geliyor mu araba?
Gelmi geliyor. Geliyor amına koyayım. Kanka çok tehlikeli bir şey yapıyorum.
Evet biliyorum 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 biliyorum. Evet arkadaşlar, Alp'le buluştuk. Ee, <laughs> yürü hadi yürü. Şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya. Giydiği gömleğe bak ya.
Bağırma bağırma.
Oy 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 oy. Ya benzin daha var.
Lan nasıl var?
Var.
Nereden biliyorsun?
Var kardeşim.
Solmuş.
Sol mu? Ya oğlum daha önceden söylese ya.
Lan salak arkasından gidiyor.
Yürü yürü hadi yürü. Trafiği mahvetti ya. Adam orta şeritte gidiyor oğlum. Sağa döneceksen şey sola döneceksen soldan gidersin.
Gir artık be.
Gireceğim bir dakika dur, adam bekliyorum ya. Bekliyorum ya. Niye acele ediyorsun ki?
Benzin yok. Yolda kalacağız. Benzin yok.
Benzinlik benzinlik kanka.
Sağda zaten. Lan ne vuruyor? <laughs>
Yürü hadi yürü. Hayır oğlum yanaşmış o. Devam et devam et.
Nereden git sağdan gireceksin.
Yürü hadi yürü. Yolu ben bilmiyorum.
Hareketlere bak lan.
Dur lan dur, önüne bak önüne. Alo.
Oğlum gidiyoruz işte, sizi bekliyorum ben.
Ben bilmiyorum. Sen git. Gel.
Ya oğlum.
Bu beni çıldırtacak ya.
<laughs> Bu çocuk niye böyle oğlum? Kanka benzin yok diyoruz, benzin. Sen motorcuya getiriyorsun.
Oğlum benzinimiz yok. Hiç yok. Bak ciddi şu an.
Tamam onun da yok.
Hayır öyle değil. Benzin hiç yok.
Hoş geldin.
Oğlum her yerim ağrıyor.
Öf ya.
Bak bacağım ağrıyor. Yürüyemiyorum şu an.
E oğlum biraz
Kanka bunu niye çağırdın?
Ha?
Bunu niye çağırıyorsun? Şu hale bak ya.
siktirin gidin lan. Kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Pezevenk gömleği giymiş bir de.
Bu Antalya kombini, tamam mı?
Böyle mi? İyi ki Antalyalı değilim kardeşim o zaman.
Kanka çok sıcak. Gereksiz
Var, fark ettim onu.
İğrenç bir nem var.
manası yok yani.
Çok nem var ya. Çok.
Çok iğrenç bir nem var burada.
Burası gene normal. Burası Antalya'nın böyle merkeze bir tık uzak.
Ya bir şeyler anlatıyor işte. Yani. Tamam, en çok Antalyalı sensin kardeşim. Neyse. Şimdi motorun başına geldik. Hayırlısıyla bir şekilde motoru alacağız büyük ihtimalle. Umarım sıkıntısız bir şekilde hallederiz şu işleri de. Şöyle ufaktan göl gibi bir şey var galiba. Irmak. Irmağa gidiyorum. Güzelmiş, böyle akarsu var mis gibi. Biraz sonra görüşürüz. Biz bir içeri girelim. Bir motor hakkında bir konuşalım. Pazarlık yapabiliyorsak pazarlık yapalım. Daha sonra gelişmelerden size haberdar edeceğim. Burası neresi lan Antalya'nın? Evet, şimdi notere geldik. Sıra numarası aldık. Biraz çok kişi var ama yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz artık. Sıcak biraz. Ya bayağı sıcak şu an. Hala ceketliyim. Yapıştığı için çıkaramıyorum falan. <laughs> Neyse, şimdi eğer satışta bir sıkıntı çıkmazsa çat diye artık motorumuz olmuş olacak. Hanemize hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Biraz sonra notere girip çıkacağız. Ondan sonra tekrardan oldu ya da olmadı, işte şu sorun oldu ya da olmadı, tak diye motorumuz oldu artık falan, mutluluktan havaya uçacağım bir video olacak. Yeni motorumuz olacak kanka.
Hayırdır hemşerim? İzinsiz niye çekiyorsun motorumu?
Burası Antalya değil mi kardeşim?
Evet.
O yüzden çekiyorum.
Sen niye geldin?
İşte can sıkıntısına, mecburiyetten motor alacağız diye.
Gidin oğlum geri lan. Fazla durdunuz. Kaç saat durdunuz?
Harbiden ya. Şuna, şuna motoru alıp gidelim kanka.
Al o zaman geç bile. Tamam.
Şu işleri bir halledelim, sonra tekrardan dönüş yapacağım size. Evet arkadaşlar, noter işlerimiz bitti. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. Şu an motoru göstermeyeceğim nazar değmesin diye. Bende yok çanta orada. Nazar değmesin diye şu an göstermiyorum. Bir sonraki videoda detaylı bir şekilde motorun videosunu çekeceğim. Ya da geri dönerken çekerim. Gerçi şu an artık bir biraz buralarda takılıp gideceğiz ama karanlığa kalacağız büyük ihtimalle. O yüzden İzmir'de çekebilirim. Neyse, kendinize cici bakın şimdilik. Hoşça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Hala burada mısınız oğlum? Kapat artık.